Evet arkadaşlar, yeni sorumuzdan devam ediyoruz. Şimdi bu sembol 64 üzeri A bölü 625 üzeri B şeklinde tanımlanmış. Şimdi öncelikle biz şu kalıptan başlayalım. Öncelikle o kalıbı tanıma uygun bir şekilde yazacak olursak ne olacaktır? 64'ün karesi bölü 625'in 5. kuvveti olur. Bunu 2'nin ve 5'in kuvveti şeklinde yazacak olursak 2 üzeri 12 bölü 5 üzeri 20 olacaktır. Aynı şekilde bunu yazmaya çalışalım. Aynı şekilde yine aynı tanımı kullanacağız tabii ki. 64 üzeri 6 bölü 625 üzeri 8 olacaktır. 64'ü ve 625'i 2'nin ve 5'in kuvveti şeklinde yazacak olursak 2 üzeri 36 bölü 5 üzeri 32 olacaktır. Demek ki sonuçlarını bulduk. Şimdi bu tanımı kullanalım. Bu tanım ne diyor bize? Karekök içinde A'nın 6. kuvveti bölü karekök içinde B'nin 8. kuvveti. Bu ne olur? A üzeri 6'nın 1 bölü 2. kuvveti A üzeri 3 çıkacaktır. Bu da B üzeri 1, B üzeri 8'in 1 bölü 2. kuvveti. Bu da ne olacaktır? B üzeri 4 çıkacaktır. Demek ki biz orada neyi bulacağız? A üzeri 3 bölü B üzeri 4'ü bulacağız. O zaman demek ki alttaki A sembolü, yukarıdaki de B sembolü. O zaman altta hangisi var? İlk bulduğumuz sonuç. Yani biz 2 üzeri 12 bölü 5 üzeri 20'nin 3. kuvvetini alacağız. Bölü 2 üzeri 36 bölü 5 üzeri 32'nin ise 4. kuvvetini hesaplayacağız. Şimdi gerekli işlemler yapıldıktan sonra ne çıkacaktır? 2 üzeri 36 bölü 5 üzeri 60 çarpı ters çevirip çarptığımızda alttakine 5 üzeri 128 bölü 2 üzeri 144 çıkacaktır. Dolayısıyla sonuç buradan 2 üzeri eksi 108 çarpı 5 üzeri 68 olur. Fakat şıklarda bu olmadığı için biz ne yapacağız? Bu sayıyı 2'yi 4 tabanında yazıp kuvvetinde eksi 54 yapacağız. 5 üzeri 68'i de aynen yazarız. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacaktır?
A şıkkı olacaktır. Evet, yeni sorumuzdan devam edelim. A torbasının içinde kök 2, kök 4, kök 6 nokta nokta kök 48'e kadar çift olan sayılar yazılmış karekök içine. B torbasında ise kök 3, kök 5, kök 7, kök 9 nokta nokta kök 49'a kadar sadece tek sayıların olduğu sayılar mevcut. Buna göre A torbasından seçilen bir kartın üzerinde yazan sayının rasyonel bir sayı olma olasılığı PA, B kutusundan seçilen bir kartın üzerinde yazan sayının irrasyonel olma olasılığı PB'dir. Buna göre PA'nın PB oranı kaçtır? Şimdi biz şunu yapacağız. A torbasının içinde rasyonel bir sayı olmasını istiyorum. Kökten çıkabilen bir sayı tam kare olmalı ki rasyonel olsun. Yani kökün içindeki sayı tam kare olursa dışarı rasyonel bir şekilde çıkabilir. O zaman biz ne yapacağız? Buradaki rasyonel sayıları bulalım. Bunlar hangileridir? Kök 4, kök 16 ve kök 36'dır. Bunların dışında kalan bütün sayılar irrasyonel sayıyı temsil eder. B torbasına baktığımızda B'den önce biz rasyonel sayıları bulalım. Tamamından da rasyonel sayıları çıkartıp irrasyonel sayıları elde edelim. Peki B'deki rasyonel sayılar hangileridir? Kök 9, kök 25 ve kök 49 sayılarıdır. Demek ki A torbasında 3 tane rasyonel sayı, B torbasında da 3 tane rasyonel sayı varmış. Peki A torbasının içinde toplamda kaç tane sayı vardır? Bunu terim sayısı formülüyle bulabiliriz. Neydi onlar? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'dir. Şimdi terim sayısını bulalım. Terim sayısı. 2'den başlayıp nokta nokta 48'e kadar giden ikişer ikişer artan terimlerin sayısını bulalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 yaptığımızda sonuç 24 çıkacaktır. Aynı şekilde B torbası içinde terim sayısını bulalım. Buradaki terim sayısı demek sayıların sayısı anlamına gelir. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı ikişer ikişer arttığı için artı artı 1 dedik. Bunun sonucu ne çıkacaktır? 24. Demek ki A torbasında da 24 sayı vardır. B torbasında da 24 sayı vardır. Şimdi olasılık değerlerini hesaplayalım. PA neydi? A torbasından seçilen bir sayının rasyonel sayı olma olasılığıydı. Toplamda 24 tane sayımız var. Bunlardan 3 tanesi rasyonel sayıdır. Bunu sadeleştirirsek ne çıkacaktır? 8'de 1. Demek ki A torbasından rasyonel sayı seçme olasılığım 8'de 1'miş.
PB'yi bulalım. Biz de rasyonel olmayan sayıları istediği için ne yapacağız? Toplamda 24 sayıdan 3 tane rasyonel sayı çıkarttığımızda demek ki 21 tane B torbasında irrasyonel sayı varmış. B torbasında 21 tane irrasyonel sayı varmış. O zaman 24 sayıdan 21 tanesi neymiş? İrrasyonel sayıymış. Bunları da sadeleştirirsek ne çıkacaktır? 8'de 7. Bunları oranlarsak ne olur? Birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarparız. 8'ler sadeleşir ve sonuç 1 bölü 7 çıkar. Demek ki doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, yeni sorumuzdan devam ediyoruz. Şimdi üç kenarı bilinen bir üçgenin alanını sadece kenarlarını kullanarak U yöntemiyle hesaplayabiliriz. Soruda bize bunu tanımlamış. Yani nasıl hesaplandığını soruda bize anlatıyor. Çevrelerini toplayıp ikiye bölüyoruz. Sonra karekök içinde U çarpı teker teker U'dan kenarları teker teker çıkartıp çarpıyoruz. Ve bunun sonucu bize bu üçgenin alanını vermektedir. Soruda bizden şunu istemiş. Kenar uzunlukları 8, 10 ve 12 olan üçgenin alanı hangi iki tam sayı arasındadır? Şimdi verilen formüle göre yapalım. U eşittir. Önce kenar uzunluklarını toplayıp 2'ye bölelim. 8 artı 10 artı 12 bölü 2 yaparsak sonuç buradan 15 çıkacaktır. Demek ki U'yu 15 bulduk. Şimdi karekök içinde ne yapacağız? U çarpı 15 eksi 8 çarpı 15 eksi 10 çarpı 15 eksi 12 yapıyorum. Bunları teker teker çıkarma işlemlerini yapalım. 15 çarpı 7 çarpı 5 çarpı 3 çıkacaktır. Karekök içindeki sayıları çarptığımızda ne olur? 1575 olacaktır. Dolayısıyla bu sayı yaklaşık 39.6 6 gibi bir sayı olacaktır yaklaşık. Dolayısıyla bu sayı nedir çocuklar? 30 ile 40 arasında bir sayıdır. 30 ile bakıyorum şıklara şöyle. Verdiğimiz, yani bulduğumuz sonuç hangi sayı arasında kalır? Tabii ki de 30 ile 45 arasında kalır. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olur.
Evet arkadaşlar, köklü sayılarla ilgili son sorumuzu yapıyoruz. Yanda verilen karenin alanı 289 cm kare ise NO uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi karenin bir kenarı 289 ise, yani karenin bir alanı 289 ise biz bir kenarını bunun karekökünü alarak hesaplayabiliriz. Dolayısıyla karekök 289 yaparsak 289 tam karedir. 289 neyin karesidir? 17'nin karesidir. Demek ki bir kenar uzunluğu 17'dir. Kare olduğu için bütün kenar uzunlukları 17 yazabiliriz. Şimdi biz buna köşegen çizelim. Biz bu köşegeni çizdiğimizde köşegen uzunluğunu hesaplayalım. Eğer köşegen uzunluğunu hesaplamak istersek nasıl hesaplarız? Dik olduğu için ne yapacağız? Buraya x dersek x kare eşittir 17'nin karesi artı 17'nin karesi yapabiliriz. Ya da burada 45 45 90 üçgeninin özelliğini kullanarak buranın 17 kök 2 olduğunu bulabiliriz. Şimdi burası 17 kök 2 olduğu için içine çizdiğimiz köşegen kesinlikle NO'dan daha uzundur. Yani şöyle söyleyebiliriz. NO'nun uzunluğu 17 kök 2'den kısadır. Peki 17'yi içeri alırsak ne olacaktır? Kök içinde 578. Yani kök 578'den daha kısa bir şey olmalı. O zaman sorumuza devam edelim. Bunları teker teker kökün içine alalım. Bunları kök içine alırsak ne olacaktır? 11, 121 çarpı 6. 121 ile 6'yı çarptığımızda ne olur arkadaşlar? 726 çıkacaktır. Dolayısıyla 726 sayısı olamaz. Yani bu şıkkı eledik. Diğer şıkka bakalım. 12'yi burada içeri alırsak ne olur? 12 144 çarpı 5 olur. 144 ile 5'i çarparsak ne olacaktır? 720 çıkacaktır. Dolayısıyla kök 720 ve A şıkkı da kök 726. Bu iki şık da olamayacak. C şıkkına bakalım. 13'ü içeri aldığımızda ne olur? 169. 169 çarpı 3 olur. 169'da da 3'ü çarparsak ne olur?
507 çıkacaktır. Karekök 507. Demek ki C şıkkı olabilir. D şıkkına da bakalım. 14'ü içeri aldığımızda ne olacaktır? Kök 196 çarpı 3 olur. 196 ile 3'ü çarptığımızda da ne olacaktır? 588 olur. Bu da karekök 580 olduğu için 578'i geçtiği için biz bunu da yazamayız. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olur. Köklü sayılarla ilgili soru çözümünü tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.